Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün de araba arıza yaptı dün. Bugün getirdik, dün getirdik kurtarıcıyla sanayiye.
Gel serbest gel. Gel. Alo. Gel.
Baskı, balata, volant motor, takozu
Gel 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 yap sol gel yap sol gel gel. Gel. Belediyenin Belediyenin
tam tamına bir 10 bin lira yedi. Şimdi de bir yağ kaçağı var. Onu tespit etmeye çalışıyorlar. İşte iki buradan herhalde de çıkar. Bir, bir iki saat sonra. Her şey ateş pahası. Geçen sene 300 liraya 250 liraya yapılan iş 1000 lira. Parça tuttu 8500 lira arkadaşlar. Artık arabaya binmek lüks oldu. Lüksün lüksü oldu. Lüks değil de yani.
Abi koymaz değil de ilaç alacaktım yine.
Bahtiyar bekmez var bak.
Abi var bekmez ne yapayım sen de aynı şeyi düşün söylüyorsun ya.
Tut ucuz vereceğim. Ne yapayım ucuz vereceğim ya.
Ulan sen bir kilo bekmez yedin.
Bahtiyar ya. Paran yoksa bedava da veririz. Yıla üzüm ye.
Ne abi?
Üzüm ye.
Teşekkürler.
Bak bekmez çok güzel ha.
Ne kadar böyle bir tane pekmez abi?
30 lira size 25 olur onlar. Tahin de var. Karıştır karıştır ye.
Çok iyi.
Selamünaleyküm.
Eleminko.
Bana demin yağ yaptı bizim.
Abi buralara yağ sürdüler, buralarıma yağ sürdüler.
Sürerler abi.
Al Hitler'e al Hitler'e.
Aa bir dakika.
Sürerler.
Hitler.
Versene abi.
Sürerler. Ya bak işine ya.
Ya abi versene benim değil mi ya?
Hadi. Abi. Abicim bir saniye ben vereceğim bir saniye.
Abi verir misin?
Çekil çekil poşet koyalım çekil.
Çekil çekil.
Bana da bir şey al ya.
Var sana bir tane şey aldım ben içeride duruyor.
Ha.
Bunların hepsi aynı zaten.
Aynı aynı standart.
O ne?
Ne yapacaksın pekmezi?
Niye?
Pekmez ne ama pekmez. Bir görsen yani.
Sen tankını da mı al diyorsun yani?
Tek başına ne yapacaksın pekmezi yani?
Ne kadar abi bunlar?
Tayin varsa alma. Tayin pekmezi iyi.
15 olur. 17 buçuk 15 olur size.
Selamünaleyküm hayırlı işler.
Sen.
Kolay gelsin. Ya bizim doldu yine bakım yaptırdık burada da. Ee, yağ lambası yanıp yanıp sönüyor.
Tamam.
O neden yapar onu? Eksiltme de yok.
Devam et, devam et, devam et, devam et.
15 alayım mı bunları?
Ne?
15. Alayım mı?
Vurma ne kadar ki?
15.
17 buçuğa veriyorum 15 olur dedim ya.